Evet arkadaşlar, bugün sizlere PES iki bin on altıda nasıl para hilesi yapılır bunu göstereceğim. Ee, bize gereken program Cheat Engine, bildiğiniz gibi altı nokta dört olacak. Hemen oyunu açalım şimdi. Tabi sizinki bazen ekstrem olmayabiliyor. Siz yine de PES iki bin on altıya girin. Ana ligdekini göstereceğim ben. Ben hemen açayım. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, açtım. Oyun açılıyor şu anda. Çok kolay bir yapımı var. Aslında dikkat edilmeli. Euro Truck'takine benzemiyor. Ben yine durdurayım. Fazla beklemeyin siz. Evet arkadaşlar, yeni bir ana lig kuracağız. Hemen ana ligi kurup geç, kurup geçmeyeceğiz. Yeni bir ana lig. Çok kolay oldu. Hemen buradan istediğiniz gibi yapmayın. Geçerli birimi. Bu he, e, kesinlikle e, ne olacaktı? E, evet, dolar olacaktı. Kesinlikle dolar olacaktı. Hop diyelim, diğerlerine fazla gerek yok. Hemen kafadan attım ben. Böyle bir şeyler yazalım. Mesela Fenerbahçe'den başlayalım. Fenerbahçe'yi seçtiniz. Açılıyor şimdi. Hadi bakalım. Aslında yapımı çok kolay ama bazı merak et, e, merak edilmesi gerekenler de e, nasıl desem e, şey bir türlü çıkaramadım ya. Ben niye burada duruyorum sizi geçin. E, dikkat edilmesi gereken yerler var. Hemen şurada görüşmelere girin. Burada takım parası altmış nokta iki yüz doksan dört nokta altı yüz. Hemen Cheat Engine'yi açalım.
altı nokta dört olması gerek dediğim gibi. Hemen açılsın. Burada P G'ye benzeyen bir şey var. Ona tıklıyoruz. Sonra PES iki bin on altı Exe'yi yapıyoruz. Open diyoruz. Ve paramızın hepsini yazmıyoruz. Son iki basama, basamağındaki sayıyı yazmıyoruz. altmış, iki yüz doksan dört, altı yazacağız. Son iki basamağı yazmayacağız. First Gen diyoruz. Buraya iki tane bir şey geliyor. Bunları böylece aşağıya sürüklüyoruz. Sonra üsttekine geliyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Buradan Change Record Value, bunları siliyorsunuz. on tane dokuz yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam. Oldu. Bir de aşağıdakileri yapalım. Change Record Value siliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bunu da yaptığımız anda oldu. Şimdi hemen bakmayın burada altmış, altmış olduğuna, altmış iki yüz doksan dört, altı yüz olduğuna yenilemedik çünkü. Arkaya gidelim. Yeniden gelelim. Bakın para nasıl olmuş. Kat kat artmış. Müthiş bir hile. Siz de yapabilirsiniz. Çok kolay. Tavsiye etme, denemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki videoda hoşça kalın. Bizden ayrılmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.